Sabahın Sultanı Seda Sayan da artık Ayşe'nin yeni sevgilisi İkram Bey stüdyoda ayak bastı ve bastığı dakikadan bu yana Ayşe ile ilgili şok gerçekler açıkladı ki tüm Türkiye bunları adeta yeni öğrendi. Seda Sayan'ın dahi şaşırdığı gerçekler Türkiye'nin gündemine oturdu. Ayşe birinci sevgilim, ikinci sevgilim, üçüncü sevgilim derken şaka yapmıyormuş. Ali'den başka daha nice Ali'ler varmış. Ve bunları açıklayan Seda Sayan bu merakları gidermemize vesile oldu. Artık İkram Bey Ayşe hakkında benden para istiyor, benden araba istiyor, benden para istiyor gibi sözler söyledi. Ve Seda Sayan Ayşe'yi dolandırıcılıkla suçladı. Sen nasıl bir kadınsın Ayşe dedi.